Antalya'nın Kepez ilçesinde belediye bünyesinde kurulan Çocuk Senfoni Orkestrası ilk konserini verdi. Yaşları üç ila on altı arasında değişen yüz beş çocuğun yer aldığı konser izleyenlerden büyük alkış aldı.
Çocuk Senfoni Orkestrası ilk konseriyle gönülleri fethetti. Antalya Kepez Belediyesi bünyesinde iki Şubat'ta Çocuk Senfoni Orkestrası kuruldu. Orkestrada üç ila on altı yaş arasında yüz beş çocuk bulunuyor. Doktor Muhammed Rauf'un şefliğinde orkestra sekiz aylık hazırlığın ardından ilk konserini verdi. Orkestrada Amerika, Rusya, Kazakistan, Ukrayna ve Güney Kore uyruklu çocuklar da bulunuyor. Küçük kemancılar konserin sonunda izleyenlerden büyük alkış topladı. Antalya Valisi Ahmet Altıparmak, minik kemancıların yeteneklerini ortaya koyduğunu söyledi.
Demek ki emek verince, onlara fırsat tanınınca yetenekli olduklarını, yetenekli o potansiyellerin olduklarını fevkalade rahatlıkla gösterebiliyorlar. Yeter ki o potansiyeli, o yeteneği ortaya çıkaracak bir ortam olsun.
Evet, gün içinden spor haberleriyle devam edecek. Tuğba Şahin'e bırakacağız sözü, saat başında gelişmelerle yeniden karşınızdayız.